Selamünaleyküm dostlar. Türkiye yine kutuplaştı. Çünkü birkaç gündür Türkiye'nin gündeminde eski Atatürk Havalimanı'nın akıbetinin ne olacağı konuşuluyor. Şimdi iktidar diyor ki Atatürk Havalimanı ile alakalı kararımızı biz verdik. Atatürk Havalimanı tahliye edildi ve yeni Büyük İstanbul Havalimanı yapıldı. Onun için Atatürk Havalimanı'nın içerisine bir tane pandemi hastanesi yapıldı ve bir pist özel olarak böyle hani acil durumlar için kullanılmak üzere bırakılıyor. Diğer geri kalanı da millet bahçesi yapılacak. Hani böyle Avrupa'da birçok devletin işte Central Park gibi büyük parkları var ya, onlardan bir tanesini kazandıracak Tayyip Erdoğan İstanbul'a. Görselinde görüyorsunuz. İşte böyle muhteşem bir park haline gelecek. Murat Kurum da Çevre Bakanı kalktı dedi ki biz buraya yüz otuz küsür bin ağaç dikeceğiz. Bununla alakalı açıklamayı da yaptıktan sonra muhalefet ayağa kalktı. Kılıçdaroğlu bir yandan, Canan Kaftancıoğlu bir yandan, efendim C H P'li milletvekilleri bir yandan, işte burası Atatürk Havalimanı olduğu için, Atatürk ismi olduğu için onu silmeye çalışıyorlar. İşte yeni havalimanının durumu şu, burayı niye kapatıyorsun, burası işte milli servet, bir sürü şey söylüyorlar. Hatta böyle söyledikleri her şeyi bir liste haline getirdik ki tek tek cevap verelim onlara. Ama öncesinde şunu herkesin çok iyi bilmesi lazım. Cumhurbaşkanı Erdoğan da grup toplantısında kalktı, bugün bunu açıkladı. Ama bazıları galiba bunu bilmiyor. Oranın ismi Atatürk Havalimanı değildi. Oranın ismi Yeşilköy Havalimanı'ydı. Ve bin dokuz yüz seksen darbesine kadar da ismi Yeşilköy Havalimanı olarak devam etti. O eski Türk sineması filmlerine falan bir bakın, Yeşilköy Havalimanı tabelalarını görürsünüz. bin dokuz yüz seksen darbesini yapan zihniyet o yemiş olduğu haltı örtmek için havalimanının ismini değiştirip Atatürk Havalimanı yaptı. Zaten bin dokuz yüz altmış darbesinden bu yana bu ülkede kim bir pislik yapıyorsa, kim millete darbe indiriyorsa, kim yolsuzluk yapıyorsa, kim bir halt işliyorsa anında onu zaten Atatürk'le perdeliyor. İşte bin dokuz yüz seksen yılında bu ülkede darbe yapan, bir sağdan bir soldan evlatlarımızı öldüren, dar ağacına çıkaran ve bu milletin üzerinden böyle bir buldozer gibi geçen bin dokuz yüz seksen ihtilalinin o pisliğini örtmek için Kenan Evren ve yanındakiler, bakın işte Atatürk Havalimanı, yine Atatürk'ü kullanıyorlar. Yeşilköy Havalimanı'nın ismini çevirdiler, yaptılar Atatürk Havalimanı. Niye? Yani işte bak Atatürk Havalimanı yapıyoruz yani. İşte Atatürk bizim ulu önderimiz, kurucumuz. E geriden e darbecisin sen. Sen darbecisin. Bu millete darbe yapmışsın. Bu milletin anasından emdiğin sütü burnundan getirmişsin. E ama Atatürk Havalimanı'nı yaptık bak. İsmini de değiştirdik. Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk. Hani Uğur Mumcu diyor ya, bu ülkede banka soyanlar kar maskesi takarlar. Ülkeyi soyanlar Atatürk maskesi takarlar diye. Her ne zaman bir halt yemişlerse anında direkt Atatürk maskesi taktılar. Şimdi aynı şeyi eski Atatürk Havalimanı için yapıyorlar. Ortalığı ayağa kaldırdılar. Buraya biz ağaç diktirmeyiz. Ya arkadaş, hani derler ya, ne dama giriyorsun ne damdan çıkıyorsun. Bundan birkaç sene önce İstanbul Havalimanı, yeni havalimanı yapılırken vay efendim ağaçları katlediyorsunuz, doğayı katlediyorsunuz, yok işte su yataklarını katlediyorsunuz, göçmen kuşların güzergahına yapıyorsunuz havalimanını. O zaman hepsi çevreci kesilmişti. Şimdi biz buraya ağaç diktirmeyiz. Biz burayı park yaptırmayız. Bunu söylüyorlar. Dün ağaçlar kesilecek diye ortalığı ayağa kaldıranlar bugün ağaç dikiliyor diye ortalığı ayağa kaldırıyorlar. Çünkü şu andaki muhalefetin aklında olan tek bir şey var. Ne yapılırsa yapılsın onun karşısındayız. Bazen Atatürk'ü kullanıyorlar. Bazen ağacı kullanıyorlar, bazen hayvanları kullanıyorlar, bazen gençleri kullanıyorlar, bazen kadınları kullanıyorlar. Önlerine ne çıkıyorsa onu kullanıyorlar. Atatürk Havalimanı şehrin içerisine kalmış ve artık miadını doldurmuş, hizmet edemiyor. Ama yok, değiştiremezsin onu, kapatamazsın orayı. Niye? İsmi Atatürk. Ya böyle bir kafa, böyle bir zihniyet, böyle bir milletle, memleketle alakalı ufuk olur mu adamda arkadaş ya? Hakikaten anlamakta zorluk çekiyoruz. Neyse gelin şu Atatürk Havalimanı mevzusunu bir baştan aşağı konuşalım. Şimdi Atatürk Havalimanı ile alakalı görseller paylaşıldı. Oraya bir millet bahçesi yapılacak. Konut yapılmayacak, site yapılmayacak, bina yapılmayacak, ranta açılmayacak, satılmayacak. Ne yapılacak? Park yapılacak. Şehrin en büyük parkı yapılacak. Ya bir muhalefet temsilcisi bir şehre park yapılıyor diye karşı çıkar mı ya? Görselleri bir göster. Yapılacak olan bu. Bir numarayı bir ver. Bakın görsel bu. Park burada. İşte havalimanı orada. Bir pisti kalacak. Pandemi hastanesi yapılmış içerisine. Bir de yüz otuz küsür bin ağaç dikilecek. İçerisine sergi salonları, bilim merkezleri, videosunu falan da izledim. Hani nasıl bir şey planlanıyor diye. Ya bu ülkede sağcısı solcusu, muhalefeti veya iktidar sevdalısı hiç fark etmez. seksen dört milyonun ayağa kalkıp alkışlaması gereken bir proje. Şehir nefes alacak. İşte görselin diğer detaylar, içerisinde spor tesisleri olacak, yürüyüş alanları, bisiklet alanları, dinlenme alanları, bir sürü. Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'ne çevrilince ne olacak? beş milyon altmış bir bin metrekarelik bir alan burası ve yüz otuz iki bin beş yüz ağaç dikilecek. Bunun yanında bilim ve sanat merkezleri içerisinde olacak. Yürüyüş ve bisiklet yolları olacak. Spor tesisleri ve çocuk oyun alanları olacak. Ve en önemlisi de depremle alakalı afet toplanma alanı olacak orası. beş milyon metrekare bir park.
Eğer yarın bir gün Allah göstermesin İstanbul'da bir deprem veyahut da da hani bir doğal afet olduğu zaman milletin toplanabileceği bir toplanma alanı olarak planlanıyor Millet Bahçesi. Şunları yapan yöneticilere adam kalkıyor laf söylüyor ya. Kemal Kılıçdaroğlu bir tweetler atmış, aklın imanın durur. Önüne gelen herkesi tehdit ediyor. Herkesi. Neymiş efendim? Atatürk Havalimanı sökülecek ve Katarlılara, Araplara satılacak. Ya bu kadar ırkçılık olmaz ya. Bu kadar kafatasçılık olmaz. Bu kadar Arap düşmanlığı olmaz. Bakın yabancı düşmanlığı demiyorum ha. Arap düşmanlığı. Başka bir milletten insanlara bunların düşmanlığı yok. Bunların Ruslara düşmanlığı yok. Bunların Yunanlara düşmanlığı yok. Bunların İngiliz'e, Fransız'a, hiç kimseye, Amerika'ya, hiçbirine düşmanlıkları yok. Sadece ve sadece bir de Araplar diyorlar. Aslında Araplar değil, Müslümanlara düşmanlar. Hani Cemil Meriç diyordu ya, bu ülkede birileri din düşmanı değil. Din düşmanı olunca bütün dinlere düşman olman lazım. Yahudiliğe düşman olman lazım, Hristiyanlığa düşman olman lazım. Farklı inanışlara, Budizm, Budizme, bunlara düşman olman lazım. Bu ülkede din düşmanı yok. Bu ülkede İslam düşmanı var. Diğer dinlerle alakalı herhangi bir sıkıntıları yok bu insanların. Sadece ve sadece ne zamanki söz konusu İslam oluyor, abi sırtlan kesiliyorlar ya. Böyle bir kafa olur mu? Aynı. Şu anda da aynı. Bir Arap ve Müslüman düşmanlığı var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun tweetlerini alma onu, görelim onu. En son tweetini okuyorum. Peki bunların Katarlı veya Suudi Arabistanlı suç ortaklarına biz nefes aldıracak mıyız? Onlar burada rahat edebileceklerini zannediyorlar. Herkesi tehdit ediyor. Kısa bir zaman önce ne dedi bu Kemal Kılıçdaroğlu? iki bin on sekizde Haziran seçimlerine giderken, hani o zaman Tayyip Erdoğan dedi ya, millet bahçesi yapacağız işte Atatürk Havalimanı'nı. Kemal Kılıçdaroğlu kalktı dedi ki, ya dedi bu Atatürk Havalimanı'nı park yapmak, millet bahçesi yapmak bizim projemizdi. Bizim telefonumuzu dinlediler. Biz bütün planlarını, her şeyini hazırlamıştık. E hani? Ha, demek ki yalan söylüyordun değil mi? iki bin on dokuz seçimleri öncesinde Ekrem İmamoğlu katıldığı bir televizyon programında kalktı dedi ki Atatürk Havalimanı'nın park olması için, şehir parkı olması için, oranın ağaçlandırılması ve şehrin nefes alabileceği bir alan olabilmesi için mücadele edeceğiz. E hani? Tutmuş bir sürü de tweet atmış. Bir göstersene bana altı numara. bin dokuz yüz on ikide kurulan, Osmanlı'dan miras alınan dünyanın işte ilk on havalimanlarından birisi. Ya tarih bildiğin de yok. Orası Atatürk Havalimanı değil. Orası Yeşilköy Havalimanı'ydı. Ve Nuri Demirağ. C H P'liler çok iyi tanırlar bu ismi. Nuri Demirağ. Bu ülkede havacılığı ayağa kaldırmak için gece gündüz uğraşan Nuri Demirağ ve Cumhuriyet Halk Partisi şeflik döneminde Hayatı zindana çevrilen Nuri Demirağ. Bu, bu Yeşilköy'deki bu alan onundu. Ve o devlete verdi bunu. bin dokuz yüzlü bilmem kaçlı yıllarda Osmanlı'dan miras alınmış da dünyanın bilmem en süper on havalimanı. Kimi kandırıyorsun ya? Ne tarih biliyorsunuz, ne geçmişi bilirsiniz, ne yarınla alakalı bir fikriniz var. Kime sordunuz? Kime soracak? Millete sordu Tayyip Erdoğan. Beni seçiyor musunuz diye. Ben bunları, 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 bunları yapacağım. Cumhurbaşkanı adayıyken dedi ki ben Atatürk Havalimanı'nı yıkacağım, yeni bir havalimanı yapacağım ve bu Atatürk Havalimanı'nın yerine de ben millet bahçesi yapacağım dedi millete. Millet de Tayyip Erdoğan'a yüzde elli iki küsür oy verdi ve kendini onu Cumhurbaşkanı seçti. Dedi ki ona bu söylediğin her şeyi yap dedi ona millet. Ama Ekrem İmamoğlu diyor ki kime sordunuz? Seçilmiş belediye başkanına sormadınız. Kim soracak onu? Seçilmiş Cumhurbaşkanı soracak. Kime soracak? Seçilmiş belediye başkanına. Siyasetçilere sormadınız. Akademisyenlere sormadınız. Sivil toplum kuruluşlarına sormadınız. on altı milyona sormadınız. Kime sordunuz? Ortak akla başvurmadan, millete sormadan bunca büyük bir milli serveti tahrip eden akıl İstanbul'un kutsallarını da yıkar. İstanbul'un kutsallarını yıkan kim? İstanbul'un duvarlarındaki dikey bahçeleri yıkan kim? İstanbul'a hizmet edecek olan o metro inşaatlarına yukarıdan harfiyat döktürüp kapatan kim? Üç yıl geçti İstanbul'a elle tutulur bir tane hizmet etmemiş adam kime sordunuz diye posta koyuyor. Ve bu adam iki bin on dokuz seçimleri öncesinde de katıldığı televizyon programında buranın yeşil alan olması için mücadele edeceğiz. Park olması için mücadele edeceğiz. Bunu da parantez içerisinde not düşeyim. Bu ülke çok ihanet gördü. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun şu anda içerisinde bulunduğu bu haleti ruhiye gibi bir ihanetle hiçbir zaman karşılaşmadı bu millet. Arapça tweet atıyor ve bu ülkeye yatırım yapacak olan Müslüman coğrafyayı tehdit ediyor. beş numaralı tweet'i bir getirir misin? Arapça tweet atıyor ya. Ve ne diyor? Hiç kimse buraya gelmesin. Herkesi hesaba çekeceğiz. Bu ülkeye kim yatırım yaparsa onun mallarına el koyacağız. Bu nasıl bir zihniyettir ya? Bakın dostlar, bin dokuz yüz ellili yıllardaki Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve o zamanki İsmet İnönü'yü bir takip edin. Aynı şeyleri söylüyordu. Aynı. Dil buydu. Üslup buydu. Katranı kaynatsan olmaz ki şeker, cinsine tükürdüğün cinsine çeker diyorlar ya. İşte bin dokuz yüz ellilerde İsmet İnönü'nün kullandığı dil buydu. Herkesi tehdit ediyordu. Niye? Bu Cumhuriyet Halk Partililere göre bu ülkenin sahibi onlar. Öyle. Onlardan izinsiz, onların rızası olmadan bu ülkede hiçbir şey yapamazsın. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletinmiş. O orada slogan. Hakimiyet kayıtsız şartsız bu C H P'lilerin. Öyle zannediyorlar. Arapça tweet atıyor ya. Bu ülkeye yatırımcı gelmesin diye Arapça tweet atıyor. Ayıp ya. Sonra Canan Kaftancıoğlu Bir tweet attı. Yarın on birde herkesi işte Atatürk Havalimanı'na bekliyoruz. Bunu da, bu aklı da nereden aldılar biliyor musunuz? Emre Uslu, o FETÖ'nün köpeği olan Emre Uslu kalktı dedi ki öyle kınamayla açıklamayla bu iş olmaz. Bir çağrı yapacaksın, bütün taraftarlarını toplayacaksın Atatürk Havalimanı'nın önüne, kepçelerin önüne yatacaksın ve orada adım attırmayacaksın. Yeni bir gezi ama bu sefer tersten bir gezi. Çünkü önceki gezi ayaklanmasını ağaçları kestirmeyiz diye yapıyorlardı. Şimdiki geziyi de ağaç diktirmeyiz diye yapmaya çalışacaklardı. Emre Uslu'dan da aldılar aklı, çağrı da yaptılar. C H P'nin bütün milletvekilleri hepsi o ertesi günü toplanıyoruz oraya. Al, toplanılan kişi bu. Ya bir şeyi görmüyorlar. Bayramda Ekrem İmamoğlu Rize'den büyük bir bayramlaşma mitingiyle herkese meydan okuyacaktı. Ne oldu? Millet dedi ona ki ya aga bak işine dedi ya. Bir sürü sıkıntımız var. Pandemiden çıkmışız. Ekonomi yerinde durmuyor. Her şey iki üç kat pahalanmış. Canımız burnumuzda, siz kendi network'ünüzün, kendi konforunuzun peşindesiniz. İktidar olmak için bu ülkeyi ateşe vermekten çekinmiyorsunuz dedi millet ve Ekrem İmamoğlu'na Rize'de prim vermedi. Üstteki resim Atatürk Havalimanı'nın önünde toplanan Cumhuriyet Halk Partisi'nin çağrısı üzerine toplanan kitle bu. Bir o kadar da Rize'de vardı. Vallahi yemin ediyorum Beylikdüzü'nde metrobüs durağında daha fazla adam var. Millet artık bunlara prim vermiyor. Ama umurlarında değil, kaos çıkarmanın peşindeler. Her tarafı zorluyorlar. Nereden bir sokak olayları çıkarabiliriz? Nereden ortalığı ateşe verebiliriz? Bu iktidarı nasıl durdurabiliriz? Bu ülkeyi nasıl durdurabiliriz? Bütün dertleri bu. Şimdi gelin bu havalimanı ile alakalı söylenenlere tek tek cevap verelim. Bir, diyorlar ki millet bahçesi satılacak. Yani bu Atatürk Havalimanı'nın yerine yapılacak olan bahçe satılacak. Kime? Katarlılara. Alışmışlar ya, arazide de kendi kitlelerinde de nasıl olsa yiyor bu. Olayın gerçeği şu. Bugüne kadar Türkiye'de yapılan herhangi bir millet bahçesi satılmadı. Yeni yapılacak olan Atatürk Havalimanı, eski Atatürk Havalimanı'nın yerine yapılacak olan millet bahçesi de satılmayacak. Ne Katarlılara ne bir başkasına. Bu bir. İkincisi, kalkıp şunu söylüyorlar. Burayı ağaçlandıracaklar, ondan sonra da burayı imara açacaklar. Ya Murat Kurum bunlara tek tek cevap verdi. İmara açılacak. İmara falan açılmayacak yeni yapılacak olan millet bahçesi. Ve herhangi bir konut projesi veyahut da da bir ticari ünite de planlanmıyor. Kendileri bir yalan atıyor. Ondan sonra da o yalanın üzerine bir bina inşa etmeye çalışıyorlar. Yahu temel yalan. Bir başkası, pistler yok ediliyor, uçaklar inemeyecek. İki tane pist vardı Atatürk Havalimanı'nda ve bir tanesi sökülüyor.
Yerine Millet Bahçesi yapılacak. O Florya tarafında olan pist olduğu gibi duruyor. Özellikle bir afet salgın döneminde veya bir kriz döneminde veyahut da da o parkın içerisinde yapılacak olan kongre merkezleri yapılacak. Sağlık ve turizm kongre merkezleri yapılacak. Özel iş dünyasından insanların uçaklarının inebileceği, özel uçakların inebilecekleri veyahut da da bir afet, bir kriz anında kullanılmak için bir pisti açık tutulacak oranın. Ha, bir başka yalan, İstanbul Havalimanı işletmesi yabancılara satıldı. İstanbul Havalimanı'na engel olmasın diye, onlarla rekabet ortamı oluşmasın diye burayı kapatıyorlar. Ya bir şey söyleyeceğim de hakikaten bu yalanlara inanan var mı diye hani düşünüyorum ha, ciddi. Yani karşıdaki muhalefet cephesi tamam, bir Tayyip Erdoğan düşmanlığı var tamam da arkadaş, yani bu kadar da çapsız, akılsız değiller ya. Bu yalanları herhalde yemezler diye düşünüyorum. Gerçek şu arkadaşlar. Atatürk Havalimanı zaten şu anda da kullanılmıyor. Miadını doldurdu. Herhangi bir rekabet durumu yok. Ve İstanbul Havalimanı işletmesi de hiç kimseye satılmadı. Ya bir tane tweetin içerisinde beş tane yalanı nasıl sığdırıyorsunuz ya? Millet Bahçesi beş milyar dolara mal olacak. İhale şeffaf bir şekilde yapıldı. Bütün milletin gözü önünde yapıldı. En düşük fiyatı veren yüklenici ihaleyi aldı. Gidin, eğer ihaleyle alakalı en ufak kafanızda bir tereddüt varsa gidin mahkemelere başvurun. İhalenin yapım bedeli de iki milyar yüz milyon T L, beş milyar dolar değil. beş milyar doların ne yapıyor sana biliyor musun? Yapıyor sana herhalde bir beş milyar doları ne yapar? Bir yetmiş yetmiş beş milyar falan yapar değil mi? iki milyar yüz milyon T L'ye yapılacak orası. Bir sürü yalan. Gerçekten anlamakta zorluk çektiğimiz şey şu. Ya bu C H P'liler ve bu muhalifler çevre dostu değil miydi? Ha? Yeşil hastası değil miydi? Ağaçlara dokunmayın, doğayı koruyalım, şehrimizi güzelleştirelim, her tarafı işte ağaçlandıralım, çiçeklendirelim diyen tipler bunlar değiller miydi? Onun için gezi olayları esnasında ülkeyi yangın yerine çevirmemişler miydi? Şimdi ne oldu? Heh? Biz buraya ağaç diktirmeyiz diye ayağa kalkıyorsunuz. Nasıl bir kafaya sahipsiniz? Şizofren misiniz ya? Ama Tayyip Erdoğan kalktı. Grup toplantısında da söyledi onu. Dedi ki biz eski Atatürk Havalimanı'nı yirmi dokuz Mayıs'ta, altını çiziyorum, yirmi dokuz Mayıs'ta fetih kutlamasını orada yapacağız dedi. İlk fidanı da o gün dikeceğiz oraya. yirmi dokuz Mayıs İstanbul'un fethinin sembolü olacak o ilk dikilen ağaç. Bunların kudurduğu nokta burası. Bu memleketin özüne dönmesine müsaade etmek istemiyorlar. Çünkü eğer bu millet ve bu memleket özüne dönerse kendilerine yer kalmayacak. Kendilerinin bir yaşam alanı, bir konfor alanı olmayacak. Onun için kuduruyorlar. Anladınız mı mevzuyu? Tayyip Erdoğan da dedi ki yirmi dokuz Mayıs'ta ben burada ilk fidanı dikiyorum. Eğer gücünüz yetiyorsa gelin bizi durdurun diyor. Bu millet bunun için Tayyip Erdoğan'ı seviyor. Hadi Gücünüz yetiyorsa gelin yirmi dokuz Mayıs'ta bizi durdurun bakayım. Ne güzel ya. Onu yaptırmayız, bunu diktirmeyiz, onu kestirmeyiz, onu attırmayız, bunu tutturmayız. Siz kimsiniz ya? Hakikaten kimsiniz? Kendinizi nasıl bu memleketin sahibi olarak görüyorsunuz? Aslanlar meydana çıkana kadar çakallar ortalıkta cirit atar. Ama aslan meydana çıktıktan sonra çakallara topuk düşer. Onun için Tayyip Erdoğan kalktı ve bugün bu olaya noktayı koydu. Biz burayı millet bahçesi yapacağız dedi. Ve eğer gücünüz yetiyorsa gelin yirmi dokuz Mayıs'ta İstanbul'un fethi kutlamasını yapacağız Atatürk Havalimanı'ndan. Orayı millet bahçesine çevirme noktasında ilk adımı atacağız. İlk fidanı dikeceğiz. Gücünüz yetiyorsa, yüreğiniz yetiyorsa buyurun gelin aga. Gelin. Bu nedir ya? Her şeye rağmen Cumhurbaşkanımız hizmet politikasına devam ediyor. Kimseyi dinlemiyor. Ne yapılması gerekiyorsa onu yapıyor. Bir ayın içerisinde iki tane havalimanı açıldı. Bir tanesini o muhalif cenahtan alkışlayan birini gördünüz mü? Yok. Bugün sosyal medyada geziyordum, baktım bir tane şey var, Sunay Akın. İşte yazar, şair aynı zamanda. Sunay Akın Atatürk Havalimanı'nın görselinin üzerine Atatürk heykeli koymuş. Lan yeter ya. Vallahi billahi sıkıldık ya. Vallahi billahi sıkıldık. Bu heykel hastalığınız nereden geliyor ya? Peygamberimiz döneminde Ebu Cehil'lerin olduğu, Ebu Sufyanların olduğu dönemde bu kadar heykel hastası yoktu ya. Size nereden geldi bu heykel hastalığı? Heykel yapalım. Heykel. Her tarafa heykel dikelim. Vallahi çatlasanız da patlasanız da. Tayyip Erdoğan bu eser siyasetine devam edecek. Ve bu eser siyasetine Tayyip Erdoğan devam ettiği müddetçe de bu millet canıyla, malıyla, etiyle, kemiğiyle Tayyip Erdoğan'ın yanında durmaya devam edecek. Anlaşılmıştır herhalde. Ha, sosyal medyada bir şeyler konuşuyor, yazıyor, çiziyor, tehdit ediyorlar. Boş ver. Küçük bir tane köpek kurta havlıyor. Hem de öyle bir havlıyor. Adam dedi ona ki ne yapıyorsun? Kurtu korkutmaya çalışıyorum demiş. E peki kuyruğun niye titriyor? E o kadar da korkuyorum ondan demiş. Bunlar sadece havlıyorlar. Devam etsinler. Kalın sağlıcakla.